Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere neden tuşlu telefon almadım, neden iPhone aldım ve neden iPhone altı S aldım, ondan bahsetmek istiyorum. Şu anda kamerayı da iPhone altı S ile çekiyorum. Umarım e, güzel olur. Ses kalitesini de merak ediyorum, görüntüyü de merak ediyorum. Bundan önce kullandığım telefon Xiaomi Redmi S iki idi. yirmi yedi ay önce aldım. iki hafta önce cebimde taşırken birden ekranda donma oldu ve sonra telefon açılmadı. İşte yazılım atıldı. Daha sonra işte bataryasına bakıldı ve anakarttan denildi. Anakart değişmesi için de yaklaşık yedi yüz sekiz yüz T L benden para isteni. Yani yedi yüz sekiz yüz T L bulur denildi. Bu yüzden de yaptırmaktan vazgeçtim. Çünkü ikinci elleri zaten telefonun o fiyata oluyor. Ee, geçen ay Ekim ayının başlarında Facebook hesabımı dondurmuştum. Sosyal medya çok fazla vaktimi aldığını düşündüğüm için bir süre dedim uzak kalayım. Daha sonra Instagram hesabını da dondurdum. O arada bir de telefonum da bu olayı yaşayınca dedim ki normal telefon alacağım. Sadece konuşmadan konuşmaya ve şifrelerin geldiği bir telefon alacağım. Ee, şimdilerde asker telefon olarak bilinen ve bizim zamanımızda işte otuz üç onlar vardı. otuz üç on tarzı bir telefon bakmaya gittik Kadıköy'e eşimle. Eşime de Kadıköy'deki o telefonculardan almıştık telefonunu. Orada işte hem iPhone'lara bakıyorum hem o tuşlu telefonlara bakıyorum. iPhone altı S'ler için bin dört yüz, bin üç yüz, bin beş yüz o civarlarda fiyatlar istendi ve çoğu da pembe renk. Gezerken oradaki esnaflardan biri şöyle söyledi telefonculardan. Abi dedi, zaten hani ekran herhangi bir problem olsa neredeyse artık bakkallarda artık iPhone'ların ekranı değiştiriliyor. iki yüz iki yüz elli lira ekran değişiyor diye söyledi. Tabi bu arada Letgo, sahibinden nokta com ve Dolap gibi uygulamalardan da telefonlara bakıyorum. Hani çok fazla olmayacak telefonlar ne alabilirim? Orada dediğim gibi tuşlu telefonlar için bana iki yüz elli lirayla dört yüz elli T L arasında fiyat söylediler. Bana çok yüksek geldi açıkçası. Ee, dedim ki yani hani bunu alana kadar yedi yüz liraya, sekiz yüz liraya, hadi bin liraya dokunmatik telefon alırım. En azından bir internette girer. İnternette işim olursa internete bakarım diye düşündüm. bin T L'lik telefonları araştırırken baktım iPhone var bin T L'ye. Hepimizin bildiği gibi iPhone'lar çok pahalı bir telefon. Özellikle yeni çıktığı zamanlar. Bundan tam üç sene önce Apple müşteri hizmetlerinde çalışmıştım. Bir iki ay kadar. Başka bir videomda oraya giriş ve oradan ayrılma hikayemi de anlatırım. Ee, yani hiç kullanmadığım halde iPhone'lar orada müşteri hizmetlerinde çalışmıştım. Daha sonra dedim ki iPhone bakayım.
O zamanlar hani dört S'lere günce dört, e, iPhone dört ve türevlerine güncellemeler gelmiyordu. Şu an işte araştırdım, iPhone altılara güncelleme gelmiyormuş ama altı S'lere güncelleme geliyormuş. altı telefon buldum, çok temiz. Hatta sekiz yüz elli liraya anlaştık fakat faturasının olduğunu ama faturasını vermeyeceğini söyledi. Şimdi fatura şundan dönem benim için çok önemliydi. Müşteriler telefona giriş yaparlarken iCloud'da herhangi bir şif-, e-mail oluşturuyorlar, şifreyi giriyorlar. Fakat daha sonra bu şifreyi çok kullanmadıkları için unutuluyor. Ee, son aşamada müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. Elinizde faturanız varsa gönderiyorsunuz ve size iCloud'u tekrar sıfırlıyorlar. Telefonunuz veya iPad'iniz, e, tekrar kullanılmaya başlıyor. Bu yüzden de faturalı telefon olmasına ilk aşama olarak dikkat ettim. Ve iPhone altılardan da, e, güncelleme, son güncellemeyi almadığı için iPhone altılardan vazgeçtim. Bir sonraki telefon altı S'ti. Şu an kameraya aldığım, kameraya çektiğim telefon. E, bunun da işte küçüklüğü, e, çok hoşuma gitti. Küçüklüğü, hafifliğinden dolayı bunu tercih ettim. Yani cebinize koyuyorsunuz, neredeyse unutacaksınız yani o derece hafif ve küçük bir telefon. E, bu yüzden de iPhone altı S alma hikayem böyle. Bir sonraki videomda iPhone telefon alırken nelere dikkat ettim? E, müşteriye gittiğimde telefondaki hangi nelere baktım onları anlatacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bir sonraki videomdan haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.